Arkadaşlar merhaba. altıncı Coğrafya K T T'si çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soru. Ülkemizde hayvancılıktan elde edilen verimin az olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple son yıllarda canlı hayvan ve et, et ithalatı yapılmaktadır. Buna göre canlı hayvan ve et ithalatını azaltmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlış olur? Baktığınız zaman arkadaşlar hayvan, hayvan soylarının ıslah edilmesi, besi hayvancılığının teşvik edilmesi, hayvan hastalıkları ile mücadele edilmesi, çiftçilere ucuz ve kaliteli yem konusunda destek verilmesi, bunların hepsi arkadaşlar e, yerli ürün için destek niteliği taşır. Ancak tarım alanlarının mera alanı olarak kullanılması burada arkadaşlar biz e, ekstra bir değer kazanamayacağız. Çünkü tarım alanlarını mera alanı olarak kullanılması yanlış olur. Bunun yerine besi hayvancılığının teşvik edilmesi daha mantıklı olacaktır diyoruz. Bundan dolayı D şıkkı yanlıştır. İkinci soru, ikinci soruda bir Türkiye haritası verilmiş ve kümes hayvancılığının gelişme gösterdiği yerler işaretlenmiştir. Haritaya baktığında, bakıldığında kümes hayvancılığının geliştiği yerlerin temel özelliği aşağıdakilerden hangisi olarak gösterilir? Baktığınız zaman arkadaşlar biz kümes hayvancılığı ile ilgili şunu biliyoruz. Kümes hayvancılığı doğal koşullara bağlı olarak e, gelişmez. Daha çok e, bir kümeste ya da işte bir alanda, bir kapalı alanda üretimi gerçekleşen noktadır. Buna göre arkadaşlar biz en önemli olarak, temel özelliği olarak arkadaşlar bakmamız gereken olay şudur. Tüketim alanlarına, yani büyük şehirlere yakın olması. Burada baktığınız zaman Manisa e, İzmir'e yakınlığıyla karşınıza çıkar. Konya etrafı, Tuzgölü etrafı arkadaşlar hem Konya hem de Ankara civarına çok fazla destek sağlar. Burada arkadaşlar Bolu civarında ne yapar? İstanbul'u destekler, Bursa'yı destekler ve etrafındaki diğer büyük şehirleri e, destekler. Bundan dolayı arkadaşlar tüketim alanlarına yakın olması temel özellik olarak karşımıza çıkar diyoruz. Üçüncü soru. Yukarıda verilen hayvancılık türlerinden hangi ikisi üzerinde doğal koşulların daha fazla etkili olduğu söylenir? Baktığınız zaman arkadaşlar biraz önce zaten ikinci soruda kümes hayvancılığını eledik. O yüzden ikinin bulunduğu bütün şıkları eledim. Baktığımızda arıcılık, çiçek ve çiçeklenmeye göre e, doğal koşullara daha fazla e, ihtiyaç duyar. Bundan dolayı arıcılığı almam gerekiyor ki burada zaten tek dört numaralı olan yer burası. Bununla birlikte ipek böcekçiliği de arkadaşlar doğal koşullardan fazlasıyla etkilenir diyoruz. Diğer alanlara baktığınızda besi hayvancılığı zaten arkadaşlar kapalı alanda suni yemle yapılıyor ve kümes hayvancılığı dediğiniz şey arkadaşlar yine aynı şekilde doğaya fazla bağımlı değildir diyoruz. Geçtim dördüncü soruya.
Türkiye'de aşağıda verilen hayvanlardan hangisinin popülasyonu daha fazladır? Arkadaşlar baktığınız zaman Türkiye karasal bir ülkedir. E, karasal bir ülke olmasından dolayı bu alanda bozkırda yetişen e, hayvanlar, büyüyen hayvanlar olması gerekir ki koyun burada karşımıza çıkıyor. Yaklaşık olarak yılda e, elli bir milyon civarında biz Türkiye'de koyun popülasyonu olduğunu biliyoruz. Bundan dolayı C şıkkı doğru olarak karşıma çıkıyor. Geçtim bir diğer noktaya. Beşinci soru. Balıklar mevsim değişimleri sonucunda soğuk yerlerden sıcak yerlere doğru göç etmektedir. Bu nedenle balıkların göç yolları üzerinde bulunan yerlerde balıkçılık faaliyetleri yoğundur, yoğundur demiş. Buna göre aşağıda verilen yerlerden hangisinde balıkçılık faaliyetlerinin daha yoğun olması beklenir? Arkadaşlar biz dünyada da ülkemizde de hep şunu biliyoruz. Diyoruz ki sıcak yerlerde balık çeşidi fazladır. Evet, ancak balık e, balıkçılık faaliyetleri daha çok soğuk yerlerde ve karşılaşma alanlarında yapılıyor. Bundan dolayı Karadeniz'den gelen soğuk soğuk suyla Akdeniz'den ve Ege'den yukarıya doğru, kuzeye doğru ilerleyen sıcak suyun olayından dolayı karşılaşma noktası olan Çanakkale Boğazı'nda arkadaşlar biz e, balıkçılık faaliyetinin fazla olmasını göre görürüz deriz. E, dünyada da biliyorsunuz ki Norveç, Japonya, Brezilya gibi e, okyanus akıntılarının karşılaştığı yerlerde fazlasıyla yapılıyor diyoruz. Altıncı soruya geçtim. Altıncı soruda baktığınızda grafik verilmiş ve grafiğe göre bize bir soru soruyor. Grafiğe baktığınız zaman arkadaşlar kış aylarında eksi on beşlere kadar sıcaklığın düştüğünü görüyorsunuz. Yaz aylarında da yaklaşık yirmi dereceye kadar çıktığını görüyoruz. Ve e, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında sıcaklığın şey yağışın fazla olduğunu görüyorsunuz. O zaman burası nedir arkadaşım? Sert karasal iklimdir. Türkiye'de sert karasal iklimin görüldüğü yer neresidir? Kuzey Doğu Anadolu bölgesidir arkadaşlar. Yani Erzurum, Kars, Ardahan etrafıdır diyoruz. Buna göre verilen yerlerde sığır, keçi, koyun gibi hayvancılık türlerinden hangisinin daha fazla gelişmesi beklenir? Arkadaşlar biliyorsunuz ki yüksek engebelik alanda biz fazlasıyla sığır yani büyükbaş yetiştiriciliği yapıyoruz. Diğerleri de vardır ancak bunlar daha azdır arkadaşlar. Burada en fazla gelişme sağlayan nokta e, sığırdır der ve A şıkkını işaretleriz. Geçtim yedinci soruya. yedinci soruya baktığınız zaman arkadaşlar Türkiye haritasında üç farklı e, hayvancılık faaliyeti gösterilmiştir ve burada numaralara göre yerleştirmemizi istiyor. Baktığınız zaman arkadaşlar bir numaralı yer Bursa. Bursa'da biz neyi görüyoruz? Bursa, Bursa'da arkadaşlar biz fazlasıyla e, ipek böcekçiliğini görüyoruz. iki numaralı yere baktığınız zaman arkadaşlar ipek iki numaralı yerde hem Antalya hem Mersin hem Karaman alanları içinde kıl keçisini fazlasıyla görüyoruz. Ve üç numaralı alanda arkadaşlar biz biraz önce de bahsettiğimiz olay nedir? Ee, büyükbaş hayvancılık fazlasıyla yapılır diyoruz ve bundan dolayı cevabımız B şıkkı olacak diyelim. Geçtim sekize. Ülkemizde sünger avcılığı daha çok aşağıdaki kıyılardan hangisinde yapılmaktadır? Bilgi sorusu arkadaşlar. Biz e, ülkemizde biliyoruz ki e, sünger avcılığı nerede yapılıyor? Bodrum etrafında fazlasıyla yapılıyor diyoruz. Bundan dolayı C şıkkı karşımıza çıkar. Dokuzuncu soruya geldim. Dokuzuncu soruda tarımsal nüfusumuzun önemli bir kısmı büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkla uğraşır. Bu hayvancılık faaliyetleri çeşitli sanayi kollarına ham madde kaynağı sağlamaktadır. Buna göre Türkiye'de aşağıdaki sanayi kollarından hangisinin ham madde ihtiyacı küçükbaş hayvancılıktan sağlanır? Baktığınız zaman arkadaşlar Türkiye'de en fazla ne yapılıyor dedik? Koyun, e, koyun besiciliği yapıyor dedik. Bundan dolayı arkadaşlar küçükbaş hayvancılığa baktığınız zaman biz fazlasıyla neyi göreceğiz? E, yünlü dokumayı göreceğiz. Diğerleri burada karşımıza çıkmıyor diyelim. Geçtim onuncu soru. Ülkemizde doğal bitki örtüsünün çeşitliliğine bağlı olarak arıcılık bakımından oldukça elverişli şartlara sahiptir. Çiçekli bitkilerin ve çam ağaçlarının varlığı arıcılık faaliyetini olumlu yönde etkilemiştir. Buna göre aşağıdaki yerlerden hangisinde arıcılık faaliyetlerinin gelişmesi için gerekli olan doğal koşulların en az olduğu söylenebilir diyor. Baktığınızda arkadaşlar biz nereyi göstereceğiz? Çiçeğin bol olduğu, bitki türünün fazla olduğu, bitki tür çeşitliliğinin fazla olduğu ve çam ağaçlarının olduğu yerleri fazlasıyla ele alacağız. Baktığınızda zaten Muğla, Rize, Ordu en önde gelen noktalar. Bundan sonra iki şıkkım kalıyor. Hangisi? Konya mı, Hakkari mi? Hakkari arkadaşlar e, düşünüldüğü kadar kurak bir arazi değildir. Ancak Konya çevresine baktığınız zaman Konya'da e, fazlasıyla biz kuraklığı hissediyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar Konya'da arıcılık en aza inmiştir deriz. on birinci soruya geldim. on birinci soruda baktığınızda size Türkiye haritası verilmiş ve hangisinde seracılığın yaygın yapılması beklenemez diyor. Seracılık için arkadaşlar kış ılıklığı ve güneşli gün sayısının fazla olması beklenir. Buna göre baktığınız noktada arkadaşlar şu alanlarda hem enlem etkisi hem yükselti etkisinden dolayı seracılığın yapılması beklenemez. Yaygın bir şekilde yapılması beklenemez. Yine küçük küçük alanlarda yapılabilir. Ancak on bir Edirne olarak karşımıza çıkar diyoruz. on ikinci soruya baktığım zaman Türkiye'de delta ovaları önemli tarım alanlarıdır. Yakın zamanda bu ovalarda sanayi faaliyetleri ve yerleşim birimleri yoğunlaşmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu tür ovalara örnek olarak gösterilemez? Arkadaşlar delta ovalarını hatırlayalım.
Çarşamba, Bafra, e, daha sonrasında Çukurova, Küçük Menderes, Büyük Menderes, e, Silifke Ovaları gibi delta ovaları karşımıza çıkar. Ancak bunların içinde Develi Ovası bulunmaz arkadaşlar. Develi Ovası e, tektonik bir ova olarak karşımıza çıkıyor diyelim. on üçüncü soru, aşağıdaki ürünlerden hangisinin ekim alanı devlet tarafından sınırlandırılmamıştır? Devlet tarafından sınırlandırılmasına baktığınız zaman arkadaşlar biliyorsunuz ki siz daha çok e, uyuşturucu madde yapımında kullanılan e, bitkilerin daha az üretildiğini ve devlet tarafından sınırlandırıldığını biliyoruz. Ancak arkadaşlar biz e, pirinci de biliyoruz. Tütünde şöyle bir durum vardı. Kaliteli tütün ekimi için, üretimi için sınırlandırma söz konusu. Pirinçte de arkadaşlar ne vardı? Sıtma hastalığından dolayı devlet e, el koymuştu. Yani sınırlandırmıştır diyoruz. Ancak tahıllar grubunda bulunan çavdarın bir sınırlandırmayla karşı karşıya geldiğini söyleyemeyiz. Bundan dolayı on üçüncü cevabı Bursa olacak. on dördüncü soruya baktığım zaman arkadaşlar İç Anadolu bölgesi işaretlenmiş ve bu taranarak gösterilen bölgede tarımsal faaliyetlerle ilgili verilen yargılardan hangisi doğrudur diyor. İç Anadolu'yu düşündüğümüz zaman direkt aklımıza ne gelecek? Karasal yani kurak, yarı kurak bölge aklımıza gelecek. Buna göre kuru tarım yöntemi yaygındır demiş. Doğrudur. Tarım ürün çeşitliliği fazladır demiş arkadaşlar, fazla değildir. Nadasa bırakılan araziler yaygındır. Evet, çünkü su sıkıntısı yaşanır. Birim alandan elde edilen verim yüksektir demiş. Yüksek değildir arkadaşlar. Bundan dolayı e, biz kurak ve ekstansif tarım yöntemlerini e, daha fazla görüyoruz. Doğaya bağımlılığı burada daha fazla görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı e, cevabımız ne olacak? bir, üç yani Bursa şıkkı olacak diyoruz. Geçtim on beşinci soruya. Türkiye haritasında pamuk tarımının yapıldığı belli başlı alanlar numara, numaralanarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde pamuk tarımının gelişmesinde mikroklima koşullarının etkisi en fazladır diyor. Baktığınız zaman arkadaşlar mikroklima alanı nedir dedik? Küçük bir alanda görülen farklı iklim özellikleridir. Yani beklenenin, e, beklenenden farklı bir iklim özelliğinin görülmesi şeklinde düşünürüz. Bunu biz daha çok nerede görüyoruz? Vadi içlerinde ve belirli yüksek alanlarda görüyoruz arkadaşlar. Burada verilen beş numaralı alan Iğdır bölgesi. Iğdır bölgesinde biz mikroklima alanından dolayı pamuk tarımının yapıldığını söyleyebiliyoruz diyelim. Ve bu şekilde arkadaşlar K T T altı çözümümüzü sonlandırıyoruz.